Portakal
Belen ilçesi Ziya Gökalp İlkokulu öğrencileri Yerli Malı Haftası'nı renkli bir etkinlikle kutladı.
taştan niye bol bol.
Öğrencilerin, velilerin ve öğretmenlerin ortaklaşa hazırladığı yöresel izler taşıyan etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
Vakti geldi, eşimizini seçti. Mandalina, ateştir mandalina, vereyim vereyim bana. Pek de vereyim, bu yiyin bakayım. Ceviz, ceviz, cevizi unutma. Beslenmek zorundasın. Beslenmek sadece
Etkinlikte veli okul öğretmen işbirliğinin en güzel örneği sergilendi.
Çilek, güzel çilek, unutma şekerimi. Merak etme bakalım. Yeter yeter. Kestane, kestane, hoş geldin kestane, alırsın tane tane, sırtlarını çizersin, kızım gibi bulursun. Pişsin tatlı tatlı yerine gel desin bize. Fındık, Giresun zengin fındık, meyve fındık olsun, kralı çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
Öğrencilerin birbirinden güzel bölgenin kendine özel yemeklerini ve belirli eşyalarını tanıttıkları etkinlikte oldukça keyifli anlar yaşandı.
Haftasına ne de soğukta. Üzümle incir, üzümle incir iki, zamanlar ateşi, yer kulesini almış, içine şeker dolmuş. Bakkal ne bilmiyor, ne dikmek bilmiyor, ne de çekirdek istiyor. Karnı acıkınca para yemek istiyor. Var, tek olur öyle. Mercan gibi
Etkinlikte öğrencilere parasını, malını koruma ve kullanma alışkanlıklarını kazanma ve tutumlu olma, yatırım yapma ve yerli malını kullanma mesajı verildi.
Anlam ve önemini belirten konuşmayı dört B sınıfı öğrencilerinden Simge Ardal arkadaşımız yapacaktır.
Sevgili arkadaşlar, önce Birinci Dünya Savaşı, sonra da Kurtuluş Savaşı ülkemizin bütün kaynaklarını tüketmişti. Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ekonomik yönden çok kötü bir durumdaydı. Sanayi kuruluşumuz hemen hemen hiç yoktu. Tarıma elverişli alanın ise çok azı ekilebiliyordu. Tarımla uğraşan köylüler tüketmişti. Birçok ürünü yabancılardan almak zorunda kalmıştı. Bu yokluk Atatürk ve arkadaşları kendi kendimize yetecek bir ürettiklerimizi yetinmenin gereğini halka anlatmak istiyorlardı. on iki Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuz günü zamanın Başbakanı İsmet İnönü Millet Meclisi'nde yaptığı bir konuşmada yerli malı kullanmanın öneminden ve tutumlu olmaktan bahsetti. Okullarımız bin dokuz yüz kırk altı yılından itibaren on iki Aralık'ta başlayan haftayı Yerli Malı Haftası olarak kutlamaya başladılar. bin dokuz yüz seksen üç yılında bu haftanın adı Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası oldu. Bu hafta sürecinde tutumlu olmanın, yatırım yapmanın ve yerli malı kullanmanın önemi anlatılır. Aşırı harcamaya savurganlık, bundan kaçınmaya da tutum diyoruz. Tutumlu olma alışkanlığı küçük yaşlarda başlar. Paranın kar amacıyla bir mala yatırılmasına ise yatırım denir. Yabancı mal alırken verdiğimiz paranın bir daha geri gelmeyeceğini düşünmeliyiz. Bu nedenle elimizden geldiği ölçüde
Etkinlikte alışveriş sırasında özellikle yerli mallarının alınmasına özen gösterilmesi gerektiğinin altı çizildi ve fast food kültürünün zararları ve sağlıklı beslenmenin önemi anlatıldı. Etkinlikte öğrencilerin getirdiği pasta, börek, tatlı, çeşitli meyveler gibi farklı doğal yiyecek ve yerli içecek türleri bir masada birleştirilerek etkinliğe katılan öğretmen ve velilere ikram edildi.